Global çapta faaliyet gösteren otomotiv yedek parça üreticisi olan müşterimizin talepleri doğrultusunda projelendirilen otomatik istifleme özellikli kauçuk hortum tava sarma sistemimiz başarıyla devreye alınmıştır. Sistem, boş tavaların makinenin ilgili bölümüne istiflenmesiyle başlar. Tavalar buradan otomatik olarak alınarak sarım istasyonlarına yerleştirilir. Sarım işlemi istenilen metraj ve ara boşluklara uygun şekilde gerçekleştirilir. Sarımı tamamlanan tavalar çıkış istasyonunda istenilen adette istiflenir, sonrasında el arabalarıyla dışarıya alınır. Ekstrüder hattıyla senkronize çalışabilen bu sistem kesintisiz üretim imkanı sunar. İşçilik maliyetlerini azaltır, manuel sarım sürecinde ortaya çıkan fire ve kalite sorunlarını ortadan kaldırır. Aynı zamanda çalışan personelin karşılaşabileceği bel, eklem ve kas ağrıları gibi mesleki rahatsızlıkların da önüne geçerek daha ergonomik bir çalışma ortamı sağlar. Yön Mekatronik, prosesinize yön veriyoruz.